Aleyna şu an müsait değilim. Kapatmam lazım.
<clears throat> Ben dur kapatma. Ben Nihal, Aysel'in ablası.
Nihal, Aysel eve döndü mü?
Yo, seninle değil mi? Telefonuna da ulaşılamıyor. Bir şey söyleyeceğim bak, ona ulaşırsan söyle, onu hiç affetmeyeceğim, tamam mı? Ben bu yola o cesaret verdiği için girdim. Ona aynen bunu söyle, tamam mı? Beni burada gibi ortada bırakamaz.
Dur, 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 dur Nihal dur. Kızma ona, kızma. Aysel yok.
Ne demek yok?
Yok işte şimdi anlatamam, sonra konuşuruz.
Ya şimdi anlatacaksın Karan. Bak Aleyna'ya kurduğunuz aşk tuzaklarını, küçük planlarınızı, her şeyi biliyorum, tamam mı? Karan, Aysel nerede? Bak yemin ediyorum söylemezsen gider Aleyna'ya her şeyi anlatırım. Sen beni daha tanımıyorsun.
Ya anlatırsan anlat, benim umurumda değil. Ne yaparsan yap. Duydun beni? Ne yaparsan yap. Aysel yok. Aysel'i kaçırdılar. Aysel'i kaçırdılar.
Ne demek kaçırdılar ya?
Ben Emir'in evinden bir şey aldım. Aysel de bana yardım etti.
Emir mi kaçırdı?
Ondan başkası olamaz. Evinden aldığım flash diski istiyor.
E git ver, ne bekliyorsun ya?
Keşke o kadar kolay olsa. Keşke o kadar kolay olsa Nihal. Ben eğer gidip o flash diski ona verirsem...
Ne olur? İntikamın mı suya düşer? Senin intikamını tükürürüm Karan. Kardeşim nerede ya? Karan kardeşim nerede? Bak seni alıp götürüyorlar mı? Bir yerde öldürüyorlar mı? Umurumda değil.
Ya benim de umurumda değil Nihal. Benim de hiçbir şey umurumda değil. Öldürürse öldürsünler. Ben kendimden çoktan vazgeçmişim zaten. Mesele intikam falan değil. Mesele Aysel. Beni alıp onu bırakacaklarını bilsem bir dakika bile durmam. Duydun beni?
Ya ne diyorsun ya? Ya sen nasıl Aysel'i böyle bir belaya soktun ya? Sen nasıl bir belaya soktun ya? Kapat. Aziz'i arayacağım.
Nihal sakın öyle bir şey yapma. Sakın. Sakın öyle bir şey yapma. Bak eğer Aziz'le konuşursan Aysel'i asla bırakmazlar. Duydun mu beni? Ben bir yolunu bulacağım. Nihal. Nihal aç şu telefonu lütfen. Lütfen sakın öyle bir şey yapma.
Babacığım nerede ya?
Bitti mi işin telefonla Nihal abla?
Hiç, bitti, tamam aradım.
E bir şey diyeceğim. Ben şimdi gideceğim. Nasıl bir pasta alayım? Mum şey yaparız. Kuru mu olsun, yaş mı olsun? Mum falan gitti. E ben bakayım o zaman bir şeyler artık.
Ortağını koruyorsun öyle mi? O da senin kadar vefalı mı acaba? Ara, flash diski iste. Bakalım o da senin için fedakarlık yapacak mı?
Ya flash disk falan bilmiyorum ben. Neden bahsediyorsunuz? Haberim yok hiçbir şey. Bilmiyorum diyorum.
Telefon var. Abi konuşmuyor.
Ne demek konuşmuyor ya? Küçücük kızın gözünü korkutamadınız mı?
Bir şey bilmiyorum deyip duruyor.
Aferin size. Tamam. Söylediğimi yap.
Nihal dur.
Çekil önümden. Kendi intikamın için kardeşimi harcayacaksın, izin vermem.
Nihal. Bak eğer şimdi gidip Aziz'le konuşursan Aysel'in bana yardım ettiğinden emin olurlar. Ondan sonra Aysel'i sağ bırakırlar mı sanıyorsun?
Aziz Aysel'e bir şey olmasına izin vermez.
O herif var ya, çıkarlarının önüne geçen herkesi harcar. Bunu sakın unutma. Tamam mı?
Aysel'e bir şey olursa sorumlusu sen olursun.
Ben mi olurum? Sen yaptın. Sen soktun onu bu işe. Allah belanı versin senin. Ya sen nereden çıktın kardeşimin karşısına? Çekil şuradan.
Nihal lütfen sakin ol lütfen. Tamam. Evet Allah benim belamı versin. Ben soktum onu bu işin içine. Doğru. Ama ben işlerin buraya geleceğini bilemedim. Özür dilerim. Özür dilerim. Benim hatam. Ama şimdi bana izin ver gideyim hatamı düzelteyim olur mu? İzin ver gideyim Aysel'i sağ salim eve getireyim lütfen. Lütfen güven bana. Bak. Eğer beni öldürüp Aysel'i bırakacaklarını bilsem bir saniye bile beklemem. İntikam filan benim umurumda değil. Şu an benim için önemli olan sadece Aysel.
Nasıl kurtaracaksın peki?
Bulacağım bir yolunu.